Herkese selamlar. Ben Gizemnur Özgür. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda çektiğim video ne zamana nasıl, nasip olur, nasıl yüklerim bilmiyorum. Zaten konu başlığını görüyorsunuz. Gördünüz yani bence. <laughs> O yüzden bir kez de ben söyleyeyim. <laughs> Ben anne oluyorum. Şöyle göstereyim. Yani ne diyeceğim, ne konuşacağım, ne anlatacağım bilmiyorum. Hep böyle denk geldiğimde falan bu videolara derlerdi. Hani ne diyeceğimi bilmiyorum, işte ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten öyleymiş. Tek temennim inşallah bu videoyu güzel bir şekilde tamamlayıp yükleyebilirim. İnşallah bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatırız ve tamamlarız. Sağlıklı kucağımıza alırız. Tek dileğim bu ve en baştan da unutmamak adına şimdi aşağıda yorumlarda yazacak olanlar için, iyi temennileriniz için çok teşekkür ediyorum. İnşallah dualarınız kabul olur. Yani kucağımıza sağ salim alabiliriz. Çok heyecanlıyım. Şu anda daha erken 9.30 falan. Ben eşim gittikten sonra hiç uyumadım. Bir olayı böyle birazcık baştan anlatayım. Şu boğazı da beni o kadar sıktı ki balkonda biraz soğuk, hızlıca <laughs> anlatmak istiyorum. Şöyle ki benim Ocak ayındayız şu anda ve günüm 2 gün gecikti. Ben bu ay için öyle bir şey hissetmiyordum çünkü biz daha bebek fikri çok daha yeni yani. Hani böyle Aralık'ta uzun bir gecikmem olmuştu. Ondan sonra hani hemen olmaz ya bu çocuk işi hemen olmaz falan diye düşünüyorduk açıkçası. Eşim daha çok isteyen taraf ve hani Ocak'ta böyle bir haber almak çok şaşırttı. O yüzden ben ocağı tamamen es geçmiştim. Sadece ilk 2 ay biraz böyle işte gecikmelerim oldu. Herhalde Ocak'ta işte geri kalan aylarda da böyle olur. Bir süre sonunda olur herhalde falan düşünüyordum. Yani yaza doğru falan olur diye düşünüyordum. Ama <laughs> düşündüğüm gibi olmadı yani daha erken oldu ve o yüzden de biraz idrak edemiyorum. Yani böyle nasıl söyleyeyim? Yani böyle hayal gibi geliyor, oyun gibi geliyor. O yüzden heyecanlıyım. Böyle saçmalarsam falan kesinlikle heyecanıma verin. Yani gerçekten ne diyeceğimi de bilemiyorum. Düşündüğümden çok daha erken böyle bir sonuçla karşılaştığım için ne konuşacağımı da <laughs> bilemiyorum. Sabah sabah uykusuzum biraz da. Uykumu da alamadım. Böyle hazırlanmaya çalıştım sırf bu video için ama işte böyle bir şeyler içime sinmiyor. Hani sanki ne yapsam böyle elimi kolumu nereye koyacağımı bilemiyorum. Bir ağlıyorum, bir gülüyorum. Hani öyle bir ruh hali içerisindeyim. Rabbim sen herkese nasip etsin ve bir an önce kucaklarımıza böyle sağ salim almayı da nasip etsin. Gerçekten kalpten diliyorum. Hani layıkıyla yapabilecek herkese anneliği nasip etsin Rabbim. Yani duygusu bile gelmesi bile sana çok güzel bir hismiş. Bunu söyleyebilirim. Ama aynı zamanda endişeli de bir his tabii. Nasıl oldu? Süreçten hemen bahsedeyim ve belirtilerimden bahsetmek istiyorum. Çünkü herkesin deli gibi araştırıp ilk sorduğu şey genelde bu oluyor. Çünkü günümüzde hepimiz aslında eski zamanlardaki kadar doğal beslenmiyoruz. Sağlıklı gebelikler Sürdüremiyoruz ya da hemen hamile kalmakta zorlanıyoruz. Öyle söyleyeyim. Hani ben bunu yaşamadım. O yüzden ben şu an bunun şokundayım ama yaşayabilirdim veya bundan sonraki çocuklarım için yaşayabilirim veya bu hamileliğim inşallah olumlu bir şekilde ilerler. Ama ilerlemezse de böyle bir sürece de girebilirim. Hani çok çok seçenek var şu an önümüzde. O yüzden ben şu anda belirtilerimden bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi biz annelerimiz gibi şanslı kesimden değiliz. Yani onlar şu anlamda şanslı. Hep doğal beslendiler. Bu kadar çok radyasyon etrafta yoktu. Telefondur, şudur, budur. Koynumuzda yatıyoruz yani onlarla. Bu kadar çok radyasyon yoktu. Genelde doğal kaynaklar vardı. Sularımız bu kadar pis, kirli değildi. Sütünü, yumurtası onlar o zamanlar daha doğal yiyebiliyorlardı. Biz şu anda yediğimiz her şey GDO'lu, yediğimiz her şey genetiğiyle oynanmış ürünler olduğu için dolayısıyla bizden çıkacak çocuklar da yani ben hep bunu söylerdim kendim de bir genetikçi olarak. Bizden kim bilir yani ben mesela biz 4 kardeşiz. Anne diyorum maşallah yani 4 kardeşimizin 4'ünde de hiçbir yerinde hiçbir şey olmadan, hiçbir hastalık söz konusu olmadan nasıl güzel, ne kadar şanslı bir kesimdesin. Çünkü ben okulda ders aldığımda işte genetik hastalıkları inceliyoruz ve bunlar o kadar çok kategoriye ayrılıyor ki hani böyle o zamanlar öğrenci olduğum zamanlarda işte X geni üzerinden sadece milyonlarca hastalık, Y geni üzerinden bir sürü hastalık falan. Yani şok olursunuz ve biz bu kadar hastalığın, bu kadar sendromun içinden sağ salim çıkabilmişiz çok şükür. O yüzden şunu düşünüyorum, hani inşallah sağlıklı bir şekilde kucağımıza almayı ve bu şekilde bu düzeyde bir hamilelik yaşamayı nasip eder Rabbim. Bu konuda dua etmekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Tabii elimden geldiği kadarıyla artık dikkatli olacağım. Ben kahvaltılarına önem veren bir insan değildim mesela. Şu anda annemlere kahvaltı yapmaya gidiyorum sürpriz bir şekilde. <laughs> Çünkü oturtmam lazım bu kahvaltı düzenini. Uykularıma dikkat etmiyorum. Geceleri edit yapıyorum işte bilgisayarla falan. Uyku saatlerimi yani böyle güzel bir rutin oturtmam lazım. Beslenme saatlerimi güzel bir rutin oturtmam lazım. Vitamin konusunda hiçbir şekilde aksatma yapmamam lazım. Gibi gibi. Bunlara dikkat etmem lazım. O yüzden umarım hani bu videoyu güzel bir şekilde tamamlayıp evet biz artık hani böyle kucağımıza aldık falan. O şeyleri de görürüz yani. Aslında bu video sadece size haber verdiğim ve yakın çevremize söylediğimiz bir video olacak. Tepkilerini çektiğim bir video olacak. Böyle bir video olsun istiyorum. Laftan laf atlıyor olabilirim. En son dediğimi bile unutuyorum. Şöyle oldu. Hemen anlatayım. Benim belirtilerimi anlatayım. 2 gün gecikti adetim ama ben geçtiğinin çok da idrakında. Yani şöyle ay sonuna kadar bile olmasa hani ben şey demezdim. Hani gecikti işte bir test falan. Hani gecikebilir diyordum yani ay sonuna kadar gecikebilir, hiçbir sorun yok. Ayın başında hala olmamış zamanı o zaman bir testtir bir şeyler yapılır falan diye bakıyordum. Ondan sonra bana bir anda yemek yapıyorum. Yemin ederim ki bu his doğruymuş. Hani hep şey diyordum ya, diyorlar ya mesela İşte bir anda his geldi, test yapmak istedim falan. Ve gerçekten doğruymuş. Evde hiçbir şekilde test mes hiçbir şey yok bu arada. Ondan sonra böyle bayağı bir çeşit yemek yaptım. Uzun süredir böyle çeşitli yemek yapmıyordum. Böyle işte kremalı, ıspanaklı tavuklu bir yemek, tavuk suyuna çorba, işte böyle patates püresi, kaşarlı falan bilmem ne. Bayağı böyle mutfakta aşırı efor sarf ettiğim bir akşam yaşıyordum ve içime doğdu bir anda. Dedim ki ben test yapmak <laughs> istiyorum. Sonra işte baktım, aa evet 2 günde gecikmiş adetim. Belirtilerim göğüs hassasiyeti. Bende çok fazla göğüs hassasiyeti vardı ama ben de regl olmadan önce de göğüs hassasiyeti olurdu. Hani bu dipnotu da geçmek istiyorum açıkçası. Ben zaten regl olmadan önce de göğüslerim hep şişerdi. Bekarlığımda da bu böyleydi. Hep böyle hassas olurdu. Yine öyle oldu. Ama mesela şu an hafifledi. Çünkü regl olmadım yani. Ama yine hafif hafif böyle acı var. Onun dışında benim sol kasığımda batma hissi, ya böyle pıt pıt <laughs> pıt pıt bir şey içeriden pıt pıt yapıyor. Pıt pıt yapıp geçiyor. Çıksın, ben de onun karnına pıt pıt yapacağım. Yani gerçekten hani böyle tatlı bir kasılma gibi, tatlı bir batma hissi gibi. Öyle anlatabilirim. İnşallah böyle hani beni dinleyenler, böyle dört kulakla dinleyenler, böyle hani bende de aynı belirtiler var falan filan. İnşallah anlatabiliyorumdur. Tek temennim şu anda bu. Ben de sol kasığımda pıt pıt vardı ama ayın başından beri, geçen ay reglim bitti. Bittikten sonraki süreçte hep pıt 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 sol kasığımda ve ben de hep böyle <laughs> yani nasıl anlatabilirim bunu? Hani böyle gaz sancısı gibi ya da çok tuvaletin olur da onu hissedersin gibi. Hani öyle bir şey herhalde. Onun sancısı vuruyor gibi hissediyordum. Meğerse değilmiş. Çünkü o pıt pıt olayımız hala böyle ara ara var. Bir dönem daha yoğundu. O çok yoğun olduğu dönem belime de çok ağrı geldi. Bildiğiniz benim belim çok ağrıdı. Bir su içeyim, yoruldum. <laughs> Devam edebilirim. O pıt pıtlar bana çok ipucu verdiler. Ve böyle zaten ben o pıt pıt <laughs> hissi, pıt pıt diyorum çünkü her ne diyeceğimi pıt pıt gibi hissettim gerçekten, böyle pıt pıt sol kasığıma. Ve onun sonucunda bir anda işte eşim aradı. Çıktım dedi, geliyorum, bir şey istiyor musun? Ben de yok dedim, bir sürü yemek yaptım işte falan filan. Sonra Emre sana bir şey söyleyeceğim ama yapar mısın? <laughs> Söyle tabii ki de yaparım yani, sen iste falan. Sonra dedim ki yorgun değilsen bir nöbetçi eczaneye uğrayabilir misin? Test alır mısın? O zaten havalara uçar yani. Ondan sonra tabii ki de giderim falan dedi. Dedim çok uzaktaysa birlikte gideriz diye düşündük. Hani beraber arabayla atlar gideriz yemekten sonra. Hani yakın civarda varsa gelirken alırım diye düşündüm. Bir yandan da böyle burnum akıyor gibi <laughs> hissediyorum. Çünkü soğuk olduğu için burası. Neyse ondan sonra gitmiş Emre, işte yakın bir yerde eczane varmış. Bir tane, <laughs> sadece bir tane erken gebelik testi alıp geldi. Ben ona hatta 2 tane alır mısın diyecektim. Unuttum. Çizgim şöyle görünüyor. Mukayese ya da kıyaslama yapmak isteyenleriniz olursa.
Böyle. Sonra Emre geldi. Biz daha yemek falan bile yemedik. Hadi yap dedi, yemeğe oturalım dedi. Ben de zaten negatif çıkar hani bu benim sadece içime öylesine gelmiş bir histir diye yaptım. Hiç ilgilenmiyorum. Ne bir kamera açtım, ne bir işte böyle o havaya büründüm. Hiç hani normalde bu videolarda görürsünüz ya, banyoda, kamerada kadın öğrenir ve ağlar falan. Hani o kadar erken beklemediğim için bir de hiç öyle bir hazırlık da yapmadım. Hani negatifi görürüz sonra otururum falan filan. Hani otururum ve bu pıt pıtın anlamı başka ne olabilir? Hani onu düşünürüm falan diye planlıyordum. Anında <laughs> yani testi yaptıktan sonra anında kırmızı oldu. Sonradan biraz daha soluklaştı, bu daha netti. Şöyle göstereyim. Anında belirdi. Ben böyle falan yapıyorum. İçimden ağlama hissi geldi. Yani geliyor o his. Sonra Emre işte kapıda zaten ne oldu, ne oldu, ne çıktı. Üzerini değiştirmiş. O sırada beni gördü. Dedi ne oldu? Ben falan yapıyorum. Hani böyle diyemiyorum ki hani böyle hani pozitif çıktı diyemiyorum. Böyle kendimi toparlayıp testi böyle yapıyorum. Sonra geldi. O da bak dedi ne? Ondan sonra sarıldı, öptü beni işte falan. Sonra Simba koştu, Simba'yı kucağına aldı. Zıplıyor Simba işte şey abi oluyorsun işte kardeş geliyor falan filan. Çok sevindik. Ondan sonrasında böyle bir öğrenme sürecimiz oldu birlikte. Yani ben şöyle eşe yapılan sürpriz falan da kimseyi yargılamıyorum ama bana birazcık saçma geldi. Şimdi şunu diyebilirsiniz, kendin yapamadığın için. Yo, yapabilirdim onu bir şekilde tolere edip hani absürt edip ya öyle bir şey de anlık olarak geçti aklımdan. Hani yani böyle sürpriz yapabilirdim gayet de Emre'ye. Ama inanın ki ben yolun en başından beri biz hani Emre hani artık bebeğimiz olsun falan filan demeye başladığından beri ben hiçbir zaman Emre'den saklama ihtimali aklıma getirmedim. Sonuçta bu bizim birlikte yaptığımız bir şeyse niye ona sürpriz yapılıyor? Bilmiyorum. Benim düşüncem böyle. Sizinki farklı olabilir. Siz çok daha güzel anılar bırakmak için kendinize bir dolu sürprizler yapabilirsiniz. Ama ben her zaman bu süreci birlikte öğrenmek ve yan yana olup o an gözlerimizin içine bakarak doğru hissiyatları birbirimize verme peşindeydim ve öyle de oldu. Gözlerimizin içine bakarak bu durumu idrak etmeye çalıştık. Birbirimize ne hissettiğimizi sorduk. Ne hissediyorsun, sen ne hissediyorsun, şöyle böyle. Sonra evde benim bir tane ne zamandan kalma galiba geçen ay çok gecikmişti ve normal kaset test kalmış bir tane. Ben bunu unutmuştum. Normal kaset olduğu için hani çıkması daha zor falan diye hiç böyle aklıma bile gelmedi. Yoksa belki Emre'den istemezdim. Direkt bunu da yapabilirdim. Ve bunu da yaptım. Bunun peşine. Hemen bu da gördüğünüz gibi <laughs> kıpkırmızı oldu. Hatta bu daha hızlı oldu. Yani şöyle oluyor arkadaşlar. Hani yaptığınızda acaba mı öyle miyim böyle miyim dedirtmiyor. Direkt eğer varsa kıpkırmızı oluyor saniyesinde. Ya gerçekten öyle oldu. Hani saniyesinde kızardı, kıpkırmızı oldu. İkinci çizgi belirdi. İki testimde de böyle oldu. Şöyle tekrar göstereyim.
Ve yani bunu da yaptım. Dedim Emre bu işin şakası yok. Hani biz ilk şey diyordum ben. Hani yaptım işte evet güldük, ağladık, güldük böyle kendi birbirimize bir şeyler söyledik falan. Sonra hadi gel dedim otur yemeğini ye, yemeğimizi yiyelim falan. Bir sürü şey hazırladım. Hani bakarız ya belki de değildir falan. Yarın bir tane daha alırız yaparız falan. Ben bu kafadayım. Sonra dur dedim ya evde sanki bir tane olacaktı. İşte RDA'ya gittim bunu buldum. Kaset testi. Sonra hemen işte onu da yaptım. Yok bir şeyler atıştırdık. Ben heyecandan hiçbir şey yiyemedim. Çorbamı bile içemedim. Emroş işte hızlı hızlı bir şeyler atıştırdı. İşte gidelim hadi kan verelim falan deyip duruyor. Dur dedim hemen gitmeyelim. Hani evde böyle böyle bir şey olması lazımdı. Bir anda aklıma geldi. İstersen onu da deneyelim. Ama kutunun içi dolu mu boş mu onu bile hatırlamıyorum. Hani öylesine kutu da kalmış olabilir orada. Sonra baktım içi dolu. Hemen teste denedim. Kaset testi. Kaset testi saniyesinde kızarıp kendini belli edince ha dedim tam bir şeyler var. Çünkü erken gebelik testi evet. Bunlar zaten biliyorsunuz ki daha hızlı sonuçta 6 gün öncesine kadar, adetten 6 gün öncesine kadar verebiliyor test sonucu. Ama kaset testler genelde geciktiğinde falan veriyor ya. Bu da hemen verince dedim demek ki var bir şey. <laughs> Ondan sonra zaten Emre hiç duramadı. Ben işte dur bir düşünelim, bir düşünelim bir saniye. Şu an çok erken falan diyorum böyle. Aa, hayır dedi işte kan verelim, kan da belli olsun. Sonra biz bir özel hastaneye gittik. Bize yakın bir yere, bir tıp merkezine. Orada işte beta vermek istediğimizi söyledik. Bu arada benim aklımda soru işaretiydi. Sadece beta alıyorlar mı? Gece alıyorlar mı? Alsalar da sonucu verirler mi? Özel hastaneler bu şekilde veriyorlar. Aklınızda bulunsun. En azından benim yaşadığım şehirde böyle. Muayene ücreti hiçbir şey katmadan direkt sadece beta baktırmak istiyorum diyorsunuz. Bizi o şekilde yönlendirdiler. Muayene kayıt, biz ilk muayene sırası falan bekledik böyle saçma sapan gittiğimizde. Sonra dedik gittik sekretere biz işte beta baktıracağız ama beklemeye gerek var mı? O da işte doktora girdik. Doktor dedi ki muayenenize gerek yok, boşuna ücret ödemeyin. Hani iptaldi, sadece beta bakılsın. Tamam dedik. O şekilde beta baktık. Eğitim araştırma hastanelerin acilleri bakmıyor. Aklınızda bulunsun. En azından yine söylüyorum benim yaşadığım şehirdekiler öyleydi. Bu acil bir durum olmadığı için kan bakmıyoruz. Çok saçma. Neyse özelde biz işte verdik kanımızı. Sonrasında ben mail adresimi bıraktım. Orada beklemek istemedim ve eve geldik. Eve geldikten sonraki süreçte bizim için daha önemli bir süreç. Çünkü testlerin yanılma payı olabilir. Beta çok düşük çıkabilir gibi gibi bir sürü seçenek var bizim için. Ve betam 425 çıktı. Güzel bir sonuç. Yani şu anda 4 hafta 6 gün falan olması lazım. İşte 5 hafta diyelim. Bugün tam 5 hafta olmuş olması lazım. 4 hafta 7 gün. Yani 5 haftalık aslında küçük daha henüz. Bundan sonraki süreçte işte gidip keseye görmek kalıyor. Sonra o kesenin içi dolacak mı? Sonra dolsa da kalbini duyacak mıyız?
Hadi bunları yaptık. Sonra sağlıklı bir 3 aylık birinci trimester diye söyleniyor. Hani kendim okuduğum kadarıyla sağlıkçı olarak söylüyorum. Başıma hiç gelmedi ilk anneliğim. Yani burada takip edenleriniz bilir diye düşünüyorum. Birinci trimester dediğimiz şey kalıyor. Dönem kalıyor. Onu da atlatırsak sağ salim inşallah ondan sonrası tıkır tıkır gelecektir. Ha yani dediğim gibi belki bizim için farklı bir deneyim, farklı bir tecrübe de olur. Umarım olumsuz kötü bir şey olmaz ama insanız. Herkesin başına gelebilir. Dediğim gibi şu anda çok dolu besleniyoruz. Hiç sağlıklı bünyelerde değiliz. Öyle olursa da yine de yakın çevremle paylaşacağım ve öyle olursa da onlarla birlikte üzülürüm. En azından bize şu ipucunu vermiş olur. Ha demek ki benim yumurtam <laughs> eşimin spermi işte döllenme yaşayabiliyor. Sağlıklı bir sonuçlanmasa da en azından bir problem yok demek ki. Hani bir tüplerimde falan bir problem yok. Hani bunun ipucunu vermiş olur bize. Ama şu an hiç öyle olumsuz bir şey hissetmiyorum. Rabbim zaten sağ salim kucağımıza almayı nasip etsin. Hiç böyle olumsuz şeyler duymak istemiyorum, görmek istemiyorum. Yaşayabilirim. Dediğim gibi onun da tecrübesini burada anlatmaktan asla gocunmam. Bunlar ayıp, utanılacak hastalık vesaire değil. Bunların her biri bir deneyim, tecrübe, daha kötüsünü ve bunun peş peşesini sürekli yaşayan insanlar var. Umarım bizimki yorucu bir süreç olmaz. Allah bize hiç arattırmadı. Hiç bizi üzmedi bu konuda. Umarım biz de onun yolunda vatanı milleti hayırlı, böyle uzun ömürlü, sağlıklı bir evlat yetiştirebiliriz. Bize bunu kıldıysa biz de buna yönelik davranma yolunda gitmeliyiz. Bunları düşündükçe çok streslenip böyle <laughs> sesimden anlıyorsunuz, titriyorum, böyle korkuyorum. Allah'ım nasıl bir şey, nasıl yetiştireceğim falan diye. Onunla beraber öğreneceğiz her şeyi. Hoş geldin bebeğim. Seni çok seviyorum. Bize anı kalması için çektim. Ve şu an almak <laughs> istemiyorum. Çünkü makyajımın bozulmasını istemiyorum. Şimdi dün akşam çünkü yeterince ağladım. Böyle aradan bir saat geçiyor. Daha çok idrak ediyoruz. Birbirimize dönüp daha çok ağlıyoruz. Daha çok soruyoruz ne yapacağız, nasıl olacak falan. Aradan bir saat geçiyor. Daha çok bu sefer Emre duygusallaşıyor. Bir saat geçiyor, ben duygusallaşıyorum. Hep inanın sabahın 4'üne kadar böyle bir süreç geçirdik. Gerçekten sabahın 4'ünü geçiyordu saat. Betamız da çünkü geç geldi. Gece yarısı falan geldi. Öyle. Şu anda belirtilerimi söyledim. Belirtilerim göğüs hassasiyeti. Belimde ağrı vardı. İlk böyle sonlara doğru değil, ilk başlarda. Ve sol kasımda batma hissi. Pıt pıt o his. O beni teste etti zaten. Yönlendirdi. Onun dışında da öyle koku hassasiyetim bilmem ne yok. Zaten tıkalıyım da. Burnumu ikide bir silmemin sebebi de o, hissetmiyorum hani burnumu şu anda. Bazen çok akıyor su gibi, bazen hiç böyle tıkanıyorum. O yüzden koku hassasiyetim vesairem yok. Midem sadece bu sabah dişimi fırçalarken bulandı ama çok erken bir belirti. Ben zaten dişimi fırçalarken hep bulanır benim midem. Böyle o konuda biraz hassasım. O yüzden hiç mide bulantısını yormuyorum. Zaten çok erken şu anda bunun başlaması için ve hiç yaşamak istediğim bir durum değil. Kusmaktan hiç hoşlanmam. O yüzden belirtilerimi bu şekilde söyleyebilirim. Aklıma yine bir şey gelirse Bundan sonraki süreçte nasıl ilerlersek artık hepsini kendimize de anı kalması için, burada da takip edenlerim, beni sevenlerim için ve bize de anı kalması için dediğim gibi çekmeyi planlıyorum. Şimdi bir doktor randevumuzun olması lazım. Biz bir doktor arayışındayız. İşte ilk randevumuza gitmemiz lazım. Aklımda zaten böyle iki kişi var, iki hastane var. Emre'nin işte doktor müşterileri var. Doktor tanıdıkları falan çok var. Keza benim de öyle hani çalıştığım için. Ama bakalım. Doğrusunu inşallah bizim için enerjimizin tutabileceği kişiyi bulacağız ve ilk muayenemize gitmemiz lazım. Ben böyle hemen de gitmek istemiyorum. Biraz hani gittiğimizde o kesenin falan görünmesini istiyorum. O yüzden böyle hemen bugün gidelim kafasında değilim. Geçsin bakalım, şu beta bir yükselsin. Gerekirse bir daha veririz kan. Yükseldiğini görürsek o zaman gideriz falan filan kafasındayım. Hatta gittiğimizde keşke direkt kalp atışını falan duyduğumuz bir süreç olsa. Erken öğrenmek de güzel bir şey değil yani. Bence bu konuda da acele etmeyin derim. Hani böyle ne kadar geç öğrenirseniz o kadar iyi çünkü insan sabırsızlanıyor, daha çok ümitleniyor, daha çok böyle konuşmak istiyorsun, üstüne daha çok düşünüyorsun. Ama gidiyorsun kese dolmamış, kese görünse bile içi dolmamış, bebek işte gelmemiş oraya, dolmamış. Ya da işte kalp atışını duyamıyorsun. Bunlar kötü şeyler. Şu anda bile kasığıma böyle minik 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 bir şeyler geliyor yine. Bu hissi çok sevdim ama <laughs> güzel. İnşallah kötü bir şey değildir. Yani şu ana kadar olumlu <laughs> haberler verdi bize bu his. Böyle. Şimdi annemlere gideceğim. Dediğim gibi kendim kahvaltı hazırlama gücüm hiç yok. Çünkü sabaha kadar, yani gece 4 geçene kadar uyuyamadım. O yüzden onlarla birlikte kahvaltı yapmaya yetişmem lazım. Onlar <laughs> 10 gibi yapıyor. Şimdi evden çıkacağım. Annemlere gideceğim. Orada bir kahvaltı yaparım. Sonra tek tek hepsine söylemeyi düşünüyorum ve hepsinin tepkilerini çekmek istiyorum. Evet, çok erken bir süreç. Evet, daha kalp atışı vesaire duymadık. Ama dediğim gibi duymazsak da en azından şu anda içimde bir şeylerin oluştuğunu biliyoruz. Sonucu hüsran bile olsa ben sevdiklerimle üzülmeye de sevinmeye de varım. Onların da benim de böyle olduğunu düşünüyorum. Gerçek sevgi, gerçek hissiyat budur çünkü. O yüzden ben gidip anneme, babama, kardeşlerime söylemeyi düşünüyorum. Bu benim kendi eşime de danışarak aldığım şahsi bir kararımdır. Daha sonrası için işte ilk muayeneye falan geçtikten sonra kesemizi işte bilmem ne kalp atışımızı bilmem ne gördükten sonra bir kat daha geniş çevreye, işte teyzemleri falan çok severim. İşte yakın arkadaşlarım olabilir. Onlara söylemeyi düşünüyorum. Şu andaki planım bu. Bundan sonraki süreçte söylediğim kişilerin tepkisini izleyebilirsiniz. <laughs> Şunları da yanımda götürmeyi planlıyorum. Şunu değil de şunu götürürüm belki. İlk bunu yaptığım için. Öyle. Bakalım nasıl diyeceğimi de hiç bilmiyorum. Hani hepsine tek tek ben bugün günlük vlog çekiyorum İşte falan deyip böyle sonra aa, anneanne oluyorsun, aa, bir kez daha dede oluyorsun Falan filan demeye düşünüyorum ve tahminlerini sormak istiyorum. Ben yani en başından beri bizim hissettiğimiz bir şey var. Ben te bekarken bile kendime bir cinsiyet hissediyordum. Ama onu burada şimdi söylemek istemiyorum. En başından beri hissediyorum. Söylemek istemememin sebebi hani bebeğimle de ileride izleyeceğiz bunu. Annem bunu istiyormuş gibi bir düşünceye kapılsın istemiyorum. Tamamen istediğimle alakalı değil bu arada. İstek değil. Hisle alakalı bir şey. Bu arada bana birkaç rüya da geldi, göründü, böyle birkaç rüya da gördüm ama ben hemen olmayacağını düşündüğüm için onlara yormamıştım. Neyse neyse neyse, çok konuştum. Hadi çok üşüdüm, aşırı üşüdüm. Biraz daha su içip içeri gireceğim. Hadi gidelim. İyi temennileriniz için teşekkür ederim. Ben hiçbir zaman kötü düşünmüyorum. Burada beni izleyen insanların da kötü zihniyette olduklarını da düşünmüyorum. Her ne kadar aralarından böyle bir iki çıksa da kötü hissiyat... Benim etrafımda bir kalkan var. Ben korunduğumu hissediyorum. O yüzden kötü hissiyatlara, kötü düşüncelere burada yer yok. Hepinizin iyi temennilerde olduğunu biliyorum ve böyle olacağını düşünüyorum. O yüzden şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi gidelim. <laughs>